Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kromozomu ve DNA'yı anlattık. Şimdi geldik gene. Gen neydi? DNA'daki her anlamlı parçayı biz gen diyorduk. Her anlamlı nükleotit dizisi gendi. Bir kromozomun belirli bir kısmını oluşturan nükleotit dizisi kısaca anlamlı DNA parçalarıdır demiştik. Yani şu DNA üzerinde göstermiş olduğumuz şu kısım mesela bir gendir. Nedir bu genler? İşte saç şeklimizin bir geni vardır değil mi? Saç rengimizin, göz rengimizin bir geni vardır. Bir genle belirlenir bunlar. İşte bu genler anlamlı nükleotit dizileridir. DNA'nın görev birimidir. Nükleotit için ise DNA'nın yapı birimidir diyeceğiz. Genlerin uzunlukları, içerdikleri nükleotit sayıları ve nükleotitlerin dizilişi canlıdan canlıya farklılık gösterebilir. Kromozomları anlatırken demiştik. Aynı türe ait, pardon, farklı türe ait canlıların kromozom sayısı aynı olabiliyordu. Düşünün, moli balığıyla insanın aynı mesela. Biri balık, biri insan. Bunların peki özellikleri nasıl farklı oluyordu? Tabii ki de işte bu genlerin farklılığından kaynaklanıyor. Gen uzunlukları, genlerdeki nükleotit dizilişleri farklı olduğu için türler arasında bu farklılıklar oluşmuştur diyoruz. Nükleotite geçelim. DNA'yı oluşturan en küçük yapı birimleridir. Yapısal birimlere nükleotit deriz. Görev birimi neydi? Gendi. Bu da yapı birimidir. Unutmayın. DNA'nın yapısında binlerce nükleotit bulunur. Bu nükleotitlerin işte bir araya gelmesiyle genler oluşuyor. Anlamlı parçalar oluşuyor. Nükleotitler 3 kısımdan oluşuyor. DNA üzerinde görmüş olduğumuz şu çubukların bir parçasına biz ne diyoruz? Nükleotit diyoruz. Bu nükleotitler 3 kısımdan oluşuyor. Fosfat, 5 karbonlu şeker dediğimiz DNA'ya ait özel şeker deoksiriboz şekeri ve organik bazdan oluşuyorlar. Hemen şuraya boşlukları dolduralım. Hangi kısımları varmış? Fosfat, şeker. Siz buraya isterseniz deoksiriboz şekeri yazın veyahut da 5 karbonlu şeker yazın. İkisi de doğrudur. Daha sonra organik baz dedik. Nükleotitlerde 4 çeşit organik baz bulunmaktadır. Bu organik bazlar adenin, timin, guanin ve sitozindir. Nükleotitler de yapılarında bulunan bu organik bazların adını alır. Nasıl yani? Diyelim ki şurada bir nükleotitim var bakın. Fosfat, şeker ve organik bazdan oluşuyor. Bulundurduğu organik bazın adı adenin. Adenin organik bazı bulunduruyorsa bu nükleotitimin adı da adenin nükleotiti oluyor. Yani bulundurduğu organik bazın adını alıyor. Tüm canlıların DNA'sında adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere 4 çeşit nükleotit bulunur. Peki bunlarla ilgili bilmemiz başka gereken ne var? Bunlarla ilgili DNA'daki dizilimleri önemli bizim için. Nasıl diziliyorlar? Bir kural var mı? Tabii ki de bir kuralımız var. Burada daima adenin nükleotit karşısına timin, timin nükleotit karşısına adenin. Guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına guanin geliyor. Böyle bir eşleşmeleri var bunların. DNA'nın yapısındaki nükleotitler belirli bir düzene göre sıralanır. Çift zincirde karşılıklı olarak bulunan nükleotitlerin sıralanışında daima adenin karşısına timin nükleotiti, Guanin karşısına ise sitozin nükleotidi gelecektir. Bakın şekilde de görüyorsunuz. Timin karşısına adenin gelmiş. Adenin karşısına timin gelmiş. Hep aynı. Guanin karşısına sitozin gelmiş. İşte sitozin karşısına guanin gelmiş. Hep bu şekilde sıra kuralımız var. Bu kuralı unutmayın. Yanında verilen DNA modelinde 3 adet timin nükleotidi bulunuyor diyor. Bakalım 1, 2, 3. Şimdi düşünsenize timinin karşısına kim gelmeli? Adenin gelmeli. O zaman 3 tane timin bulunuyorsa bu DNA molekülünde kaç tane adenin bulunmalıdır? Tabii ki de 3 adet de adenin nükleotidi bulunmalıdır karşısına geldiği için. Daha sonra 3 adet sitozin nükleotidi bulunuyor demiş. Bakın şu C ile gösterilenler de sitozin nükleotitleri. Bunların karşısına da ne gelmelidir? Tabii ki de kesinlikle guanin gelmelidir. O zaman 3 adet guanin nükleotidi bulunur demeliyiz. Birinci iplikte ve ikinci iplikte olmak üzere toplam bu kadar nükleotit bulunmaktadır demiş. Şimdi nükleotit dediğimizde şurayı bir temizleyelim. Şunu bir tanesi nükleotit oluyor. Neydi? 3 kısımdan oluşuyor bakın. Fosfat, şeker, timin. Değil mi? Bakın timin nükleotidi. Burada bunun gibi kaç tane nükleotit var onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane bu iplikte var. Şuraya 6'yı yazalım. 6 tane de karşısında olmak zorunda zaten tamamlanabilmesi için. Bakın 6 tane de burada mevcut. O zaman toplamda, pardon şurası 6. Toplamda 12 nükleotitim varmış. Aynen öyle. Şuraları da yazalım. Buraya adenin demiştik. Buraya guanin demiştik. Adenin karşısına timin, guanin karşısına da sitozin geldiğini söylemiştik. Daha sonra şuna bakalım. Demiş ki bana, bu önemli bir bilgidir bakın. Bazen hesaplama soruları çıkıyor. Aslında Milli Eğitim hesaplama sorularını size sormasını istemiyor. Ama bu sorular çıktığında mantık yürütmeniz istendiğinde bu bilgi aklınızda bulunsun. Şimdi bir nükleotit 3 parçadan oluşuyor. Şeker, fosfat ve organik bazdan oluşuyor. O zaman benim DNA'mda toplam bakın 12 tane nükleotitim bulunuyor değil mi? Nükleotit sayısı kadar ne olmalıdır? Tabii ki de fosfat olmalıdır. Neden? Çünkü nükleotit fosfat olmadan nükleotit olmuyor. O zaman nükleotit sayısı kadar fosfat var. Aynı zamanda nükleotit sayısı kadar deoksiriboz şekeri vardır. Aynı zamanda toplam organik baz sayısı da yine toplam nükleotit sayısına eşit olacaktır. Adenin nükleotitin karşısına daima timin geldiği için daima bir DNA'da, sağlıklı bir canlı hücresinin DNA'sında adenin nükleotit karşısına daima timin geldiği için adenin nükleotit sayısı kadar timin nükleotiti bulunur. Guanin içinde guanin nükleotitinin karşısına sitozin geldiği için de guanin nükleotiti sayısı kadar sitozin nükleotiti bulunmaktadır diyoruz. Aynı zamanda nükleotit sayısı ne demiştik? Organik baz sayısına eşitti. Organik bazlarımız nedir? Guanin, sitozin, timin, adenindir değil mi? O zaman bu organik bazların toplamı, adenin, timin, guanin ve sitozinin toplamı bana neyi verir? Nükleotit sayısını verir.
Konumuzun ilk etkinliği aşağıda farklı DNA moleküllerinin zincirlerinde bulunan bazı nükleotitler verilmiştir. Buna göre zincirlerde boş bırakılan kısımlara gelmesi gereken nükleotitleri yazın demiş bize. Bizde ne kuralı vardı? Adenin karşısına daima timin, guanin karşısına ise daima sitozin gelecekti. O zaman hemen eşleştirmemizi yapalım. Bakın guanin karşısına ne gelmeli burada bu zincire? Sitozin gelmelidir. Adenin karşısına timin gelmeli. Timin karşısına adenin, timin karşısına adenin gelmeli. Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin, timin karşısına adenin, adenin karşısına timin gelmelidir. Diğerine bakalım. Yine aynı kuralımız geçerlidir. Timin karşısına adenin, adenin. Burada sitozin karşısına guanin, burada da guanin, sitozin, sitozin, adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelecektir. Hemen sorumuza bakalım. Başka bir etkinliğimiz var. Yandaki şekilde kalıtım yapıları harflendirilerek gösterilmiştir. Verilen soruları bu şekle göre cevaplayınız demiş bize. Şekilde gösterilen kalıtım yapılarını basitten karmaşığa sıralayınız. Biz karmaşıktan basit öğrenmiştik. Hatta kodlaması var bunun. Kedi geni demiştik. Kromozom, DNA, gen, nükleotit şeklindeydi. Burada da basitten karmaşığa bakın bu sıralamalar önemlidir. Nereden nereye sıralamamı istiyorsa ona göre sıralamam lazım. En basit yapı neydi? Tabii ki de nükleotit olmalı değil mi? B ile başlamam lazım. B, daha sonra basitten karmaşığa dediği için gen yani C, daha sonra da DNA yani A olmalıdır. B, C, A şeklinde sıralanmalıdır. Hücre bölünmesinden önce kendini eşleyen yapı hangisidir? Tabii ki de DNA kendini eşler. O yüzden burada hangi yapı olmalıdır? A harfiyle gösterilen yapı. DNA'nın görev birimi olan yapı hangisidir? Görev birimi ve yapı birimini iyi ayırt etmeni izlemiştim. Görev birimi genler, yapı birimi ise nükleotitti. O yüzden doğru bunun cevabı da C olmalıdır diyoruz. Hemen gelelim DNA'nın eşlenmesiyle ilk konumuzun sonuna. DNA kendini eşleyerek sayısını çoğaltır. Bu ne zaman gerçekleşir? Hücre bölünmesinden önce. Çünkü DNA geçen yılda öğrenmiştiniz, hücre bölünerek çoğalıyordu. Yeni hücreler oluşuyordu. Bu canlılar bu yeni hücrelere ne aktarılması gerekiyor? Genlerin aktarılması gerekiyor. İşte bu genler de DNA'nın kendini eşlemesiyle aktarılıyordu. DNA kendini eşleyerek sayısını iki katına çıkarıyor ve yeni oluşacak hücrelere aktarılıyor. Ne zaman gerçekleşiyormuş? Hücre bölünmesinden önce gerçekleşiyormuş ve kalıtsal bilgilerin aktarılmasını sağlıyormuş. DNA kendini eşleyerek sayısını iki katına çıkarıyor. DNA eşlenirken nasıl bir olay gerçekleşiyor? DNA bir fermuar misali açılıyor. Bakın buradaki gibi iki zinciri birbirinden ayrılıyor ve ayrılan bu zincirlerin karşısına sitoplazmada serbest halde bulunan, sitoplazmayı biliyoruz değil mi? Hücremiz çekirdeğiymiş. Şu sıvı kısım, sıvıya benzeyen kısım, kaygan kısım neydi? Sitoplazmaydı. Burada dolaşan, serbest halde dolaşan nükleotitler ne yapıyor? Çekirdeğin içine geliyor ve çekirdeğin içinde bu DNA'nın karşısına gelerek yeni zincirler oluşturuyorlar. Böylece bakın Yeni iki tane DNA oluşuyor. Gördüğünüz gibi şuradaki gibi iki tane DNA oluşuyor. Bu DNA'lar hem birbirinin aynısı hem de baştaki ana DNA ile aynı nükleotit dizilimine sahip oluyor. Peki nasıl oluyor? Şunu söyleyelim. Mesela şöyle düşünün. Bir DNA olsun elimde. Adenin olsun, timin olsun, işte guanin olsun, sitozin olsun. Şurada da sitozin, guanin olsun. Şimdi bu DNA'nın açıldığını düşüneyim. Bu DNA açıldığında ne olacaktır? Şu zincir burada, şu zincir de burada. A, G ve C değil mi? Daha sonra burada da T, C ve G var. Bakın bu zincirlerin karşısına yeni zincirler gelecek. Nereden? Sitoplazmada serbest halde dolaşan nükleotitler gelerek bu zincirleri oluşturacak. Bunun karşısına ne gelmeli? Timin gelmeli. Bunun karşısına sitozin. Bunun karşısına guanin gelmeli. Bunun karşısına adenin. Bunun karşısına guanin. Bunun karşısına ise sitozin gelmelidir. O zaman dikkatlice baktığımda ne görüyorum bakın. Bu DNA'da, bu DNA'da, başlangıçtaki DNA'da birbirinin aynısı nükleotit dizilime sahipti. Buna dikkat etmeniz, bununla ilgili sorular çok çok geliyor karşınıza. Şimdi o zaman yani buradaki eski birinci iplik dediğimiz şu ipliği düşünün. Şurada çizdiğim ipliği düşünün. Eski birinci iplik. Burada da yeni birinci iplik var. Burada eski ikinci iplik, yeni ikinci iplik var. Şimdi bu ikisi birbirini tamamlıyordu. O zaman bu ikisinin nükleotit dizilimi birbirinden farklıdır. Kimlerin nükleotit dizilimi aynı olur? Eski birinci iplikte yeni ikinci iplik. Nasıl anlarım bak bunu? Yeni ikinci ipliğim şu. Değil mi? Bu da eski birinci iplikti. Bakın bu ikisinin nükleotit dizilimi aynıdır. Eski ikinci iplikte de yeni birinci iplik. Yani şunla da bununki aynı nükleotit dizilimine sahiptir. Bunu biraz da kafanızda oturtmanız lazım, somutlaştırmanız lazım. Bununla ilgili sorular mutlaka karşınıza çıkar. DNA'nın eşlenmesini anlattık. Bu konuyla ilgili bazı dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Bu bölümde de dikkat demiş bir bölümümüz. DNA eşlenmesi sonrası oluşan yeni DNA'larda bir eski bir de yeni iplik bulunur. Aşağıdaki şekilde eski birinci iplik yeni ikinci iplik ile eski ikinci iplik yeni birinci iplik ile aynı nükleotit dizilimine sahiptir. Bunu bir önceki videomuzda, bir önceki sayfamızda da anlatmıştım. Ne demiştik? Burada işte buradaki zincir, buradaki zincir, bu zincir buraya geldi, bu zincir buraya geldi. Bunların karşısına da yeni iplikler oluştu, değil mi? Şimdi bak, buradakiyle şu aynıydı. Buradakiyle de şu zincir aynı. Neden? Çünkü bunlar hep birbirini tamamlayacak şekilde oluşuyorlar, eşleniyorlar. O yüzden bu zincirler birbirinin aynısı oluyor demiştik. Karşılıklı zincirler birbirini tamamlayıcı zincirlerdir. Unutmayın.
Diğer bir bölümümüz var. DNA eşlenmesi sırasında çözülen ipliklerin karşısına sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler gelir ve ayrılan ipliklerin karşı kolunu tamamlar. Bu yüzden DNA eşlenmesi sırasında sitoplazmadaki nükleotit, fosfat, adenin, timin, guanin, sitozin, deoksiriboz şekeri sayısı azalır. Şimdi sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotit sayısı neden azalıyor? Bunu düşünelim. Şimdi DNA açıldı. Bu şekilde iplikler ikiye ayrıldı. Buranın karşısına gelen nükleotitler nereden geliyor demiştik? Sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitlerdi. Bunlar çekirdeğe giriyordu. O yüzden bunların sitoplazmadaki miktarı giderek ne olur? Azalır. Çünkü bunlar çekirdeğe girdi ve kullanıldı. O yüzden sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotit sayısı DNA eşlenmesi sırasında azalır. Grafiği de bu şekilde olur. Önemli bir bölümümüz var. Buraya da dikkat edelim. Bu da önemlidir. DNA kendini eşlerken bazı hatalar oluşuyor. Bu hataların oluşma nedenleri neler? Bu hatalardan bazıları işte nükleotitlerin karşılıklı olarak yanlış eşleşmesi. Adenin karşısına timin gelmesi gerekirken sitozin gelmesi gibi. Veyahut da bir nükleotitin karşısının boş kalması. Karşı ipliğe o nükleotitin karşısına gelmesi gereken nükleotitin gelmemesi. Yani adenin var, karşısında timin gelmesi gerekirken boş kalmış, hiçbir nükleotit gelmemiş gibi. Bu iki hata onarılabilen hatalardır. Bunlar onarılır. DNA kendi enzimler tarafıyla onarıyor bunu. Ama bir diğer hatamız ise karşılıklı olarak nükleotitlerin eşlenmemesidir. Karşılıklı olarak nükleotitler olmadığı için normalde önceki hatalarda işte adenin karşısına sitozin gelmiş dedik. Adenin karşısına ne gelmesi gerektiği belli. Timin gelmeli. Veyahut da adenin karşısı boş kalmış dedik. Buraya ne gelmesi gerektiği belli. Timin gelmeli. Ama karşılıklı olarak boş kalırsa buradaki hata onarılamıyor. Çünkü ne gelmesi gerektiği belli değildir. Bunu da önemlidir. Bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Ona bakalım şimdi. Aşağıda DNA eşlenmesi sonrası gerçekleşen hatalar şekil üzerinde gösterilmiştir. Şekillerin altındaki onarılabilir, onarılamaz sözcüklerinden bu hatalara uygun olanları yuvarlak içine alınız diye sormuş bize. Baktığımızda bir nükleotitin karşısına nükleotit yerleşmemesi. Burada nükleotit yok. Ne geleceğini biliyor muyum? Aynen adenin gelecek. O zaman ben bunu onarabilirim. Buraya baktım, sitozin ve adenin. Sitozinin karşısına adenin gelmiş, yanlış olmuş. Buraya ne gelmelidir biliyor muyum? Guanin gelmelidir biliyorum. O zaman bu hatayı da onarabiliriz. Ama karşılıklı olarak bakın boş kalmış. Bu hata onarılamazdır diyoruz.